Aluvet alüminyum sektörü için mesleki eğitim ve öğretime hoş geldiniz. Bu eğitim Avrupa Birliği Erasmus programı tarafından ortaklaşa finanse edilmektedir. Ben Jan Lukaszewski, Birleşik Krallık'taki Alüminyum Federasyonu'nun teknik müdürüyüm. Metallere Giriş ders serisi, sonraki modüllerde öğrencilerin alüminyumu, alaşımlarını, ısıl işlemi ve bunun nasıl haddelendiği, ekstrüde edildiği ve kaynaklandığını anlamalarını sağlamak için metallerin ve metalurjinin basit teorisini açıklar. Bu derste metallerin nasıl ve neden metal olduğunu, nasıl alaşım yaptıklarını, soğuduklarını, katılaştıklarını ve katı yapılar oluşturduklarını öğreneceğiz. Bu proje Avrupa Birliği'nin desteği ile finanse edilmektedir. Bu yayın sadece kendi görüşlerimi yansıtmaktadır ve Alüminyum Federasyonu ve komisyon burada yer alan bilgilerin kullanımından sorumlu tutulamaz. Metalin erimesi ve katılaşması hakkında anlamanız gereken her şeyi basitleştirecek ve temel terimlerle açıklayacağız. Ve sıvıdan katıya katılaşma aşamalarını öğreneceğiz. Bu derste metallerin nasıl ve neden metal olduğunu öğreneceksiniz. Farklı metallerin nasıl eriyerek alaşımlar oluşturduğunu öğreneceksiniz. Metallerin sıvılardan nasıl donarak katılar oluşturduğunu ve bu katılaşmış metallerin yapısının nelerden oluştuğunu öğreneceksiniz. Hem ekstrüzyon hem de haddeleme için başlangıç stoğunda karşılaşacağınız hammadde yapısını ve alaşımlama etkilerini değerlendireceksiniz. Alaşımların nasıl ve neden döküm yapılar oluşturduğunun anlaşılması, hem haddeleme hem de ekstrüzyon prosesleri ile ilgili gelecek derslerde homogenleştirme ihtiyacını açıklayacaktır. Füzyon kaynağı sırasında metaller minyatür dökümler olarak katılaşacak, alaşım etkilerinin ne olacağını ve kaynaklarla ortaya çıkan yapıyı anlayacaksınız. Katılaşma sürecine ilişkin temel bilgiler, hatasız kaynaklar tasarlamanızı sağlayacaktır. Bir metal ısıtıldığında, atomların elektronları yüksek enerjili hale gelir ve sonuç olarak elektron yörüngeleri genişler, böylece metaller genişler. Aşırı yüksek sıcaklıklarda genleşme derecesi o kadar büyüktür ki elektron bulutları atomlar arasında paylaşılamaz ve bu noktada metalik bağ bozulur. Metalik bağın kopması, metallerin eriyip sıvı hale gelmesi anlamına gelir. Sıvı halde atomlar sadece zayıf çekim kuvvetleriyle bir arada tutulur, bu nedenle sıvı kohezyondan yoksundur, akar ve dökülür. Atomlar rastgele birbirine karışmıştır ve serbestçe kayabilirler, bu nedenle başka metal atomları eklediğimizde birbirlerine karışacaklardır. Dolayısıyla alaşım yapabiliriz. Eğer sıvının sıcaklığını daha da arttırırsak, zayıf kohenit kuvvetler kırılır ve metaller buharlaşır.
Metaller eritildiğinde, metalik bağ çözülür ve sıvılar oluşur. İki veya daha fazla metali birlikte eriterek sıvı hale getirdiğimizde, daha küçük hacimdeki metali çözünen, daha büyük hacimdeki metali ise çözücü metal olarak adlandırırız. Bizim durumumuzda alüminyum her zaman daha büyük metaldir, dolayısıyla çözücüdür. Bunu çözünen şekerin çözücü olan suda çözünmesi olarak düşünün. Hiçbir metal tam olarak aynı erime sıcaklığına sahip değildir ve farklı alaşımlar farklı çözücü ve çözünen metal konsantrasyonlarına, miktarlarına sahip olacaktır. İki eriğin erimesini bir grafik üzerinde çizebiliriz. Dikey eksen, Y üzerinde sıcaklığı ve yatay eksen, Z üzerinde konsantrasyonu çiziyoruz. A ve B metallerinin farklı erime sıcaklıklarına sahip olduğunu görebilirsiniz. Hafif tarafta %100 çözücü metal alüminyum ile başlıyoruz ve sıcaklıklar sağa doğru ilerledikçe çözünen madde miktarı artıyor ve çözücü azalıyor. Neredeyse tüm metaller sıvı halde birbirleri içinde çözünür. Bununla birlikte, bir metalin erime noktasının ikinci bir metalin buharlaşma sıcaklığından daha yüksek olabileceği sıcaklıktan kaynaklanan alaşımlama sınırlamaları vardır. Örneğin tungsten ve alüminyum özgül ağırlıktaki farklılıklar o kadar büyük olabilir ki dar bir sınır tabakası ile iki ayrı sıvıya ayrılabilirler, örneğin ağır demir ve hafif alüminyum. Saf bir metal, erime noktasıyla aynı olan farklı bir donma noktasına sahip sabit bir sıcaklıkta katılaşır. Her şeyin erimesini sağlamak ve sıvı metali döktüğümüzde katılaşmadan önce kalıba akması için yeterli kızgınlığa sahip olmasını sağlamak için dökme sıcaklığının erime sıcaklığından çok daha yüksek olması gerekir. Metal erime sıcaklığına kadar soğuduktan sonra dökme sıcaklığından soğutma sırasında sıvının sıcaklığının bu sabit sıcaklıkta tutulduğu sabit bir donma sıcaklığında uzun bir süre duraklama olur. Sıvı metal sıcaklığı, katılaşmaya başlamadan önce bir süre bu sıcaklıkta sabit kalır. Bu duraklama, sabit sıcaklıktaki bu süreç sırasında açığa çıkan gizli ısıdan, dolayısıyla zaman platosundan kaynaklanır. Gizli ısı, bir metalin katı halden sıvı hale geçmesi için gereken enerjidir. Dolayısıyla soğutma sırasında bu fazla enerjinin kaybedilmesi gerekir. Gizli ısı kaybedildiğinde metal tamamen katı hale gelir ve katılaşan alüminyum donma sıcaklığından oda sıcaklığına kadar soğur. İki veya daha fazla metalden oluşan alaşımların belirgin tek bir donma platosu sıcaklığı yoktur, ancak bir sıcaklık aralığında katılaşırlar. Bir donma başlangıç sıcaklığına ve daha düşük bir donma bitiş veya katılaşma sıcaklığına sahiptirler. Bu nedenle, alaşımlar dondurucu bir sıcaklık aralığı sergiler. Donma aralığı boyunca sıcaklık soğuyacak ve donma bitimine, katılaşmaya kadar düşecektir. Katılaşma sıcaklığının altında alaşımlar tamamen katı olacaktır.
Donma aralığı sırasında katılaşan alaşım metal, alaşım ve sıvının lapa gibi bir karışımından oluşacaktır. Sıvı içinde katı adalardan oluşan bir bulamaç olacaktır. Donma sıcaklığının sonunda gizli ısı kaybedildiğinde alaşım tamamen katı hale gelir ve katılaşan alüminyum donma sıcaklığından oda sıcaklığına kadar soğur. Donma başladığında birden fazla tekli atomun her biri tek yüzey merkezli küpler oluşturur. Dondurucu sıvı boyunca binlerce yüz merkezli küp rastgele oluşur. Her bir küp daha sonra 3 boyutlu olarak büyür. Her bir küpün altı yüzeyinin 5 atomu, komşu küplerle paylaşılır ve veya bu küpleri oluşturur. Yüz merkezli küplerin altı yüzünün bu şekilde büyümesi ve paylaşılması, kristal kafesler halinde büyüyen komşu küpler boyunca binlerce kez tekrarlanır. Böylece binlerce kristal donan sıvı boyunca rastgele büyür. İki saf metal aynı donma sıcaklığına sahip değildir. İki metali bir araya getirdiğimizde, hem çözücü hem de çözünen alaşım bileşimlerinin analizine göre farklı donma başlangıç sıcaklıklarına sahip bir donma aralığı geliştirirler. Ancak çözücü ve çözünen alaşım metalleri arasındaki farklı analitik bileşimlere bakılmaksızın donma sonu tüm bileşim aralığı boyunca sabit bir sıcaklıktır. Bu sabit donma sıcaklığı, çözücü ya da çözünen metallerin donma sıcaklığından daha düşük olacaktır. Ortaya çıkan alaşımların ana metallerden herhangi birinden daha düşük sabit bir sıcaklıkta katılaşacağı anlamına gelir. Analizlerine, yani çözücü ve çözünen atomların analiz bileşimine bağlı olarak, bazı alaşımlar donma başlangıç ve sabit donma bitiş sıcaklıkları arasında büyük, diğerleri küçük büyük donma aralıkları gösterir. Geniş dondurma aralıkları uzun lapa sürelerine neden olur. Aradaki küçük fark, kısa donma aralıklarına ve kısa lapa sürelerine neden olur. Alaşımlar saf metaller değildir. Alaşımlar başka bir metalle karıştırıldıkları için %100 saf alüminyum olamazlar. Bu nedenle donma başlangıç sıcaklıkları düşer. Donma başlangıç sıcaklıkları alüminyumunkinden daha düşük olacaktır. Şimdi iki metal A ve B alaşımı için bir ötektik diyagramı oluşturduk. Ötektik, kolay erime anlamına gelen Yunanca bir kelimedir. Sıvılaşma olarak adlandırdığımız donma başlangıç sıcaklık çizgileri ve bunların eğimleri alaşım bileşiminin bir fonksiyonudur. Sıvılaşma sıcaklık çizgisinin üzerinde alaşımların hepsi sıvıdır. Donma başladıktan sonra peltemsi bir hal alırlar. Katılaşma olarak adlandırdığımız donma bitiş sıcaklık çizgileri, bu sıcaklığın altında alaşımların tümü katıdır. Lütfen A ve B'nin her iki uç bileşim analizinde de katılaşma çizgisinin içe doğru eğimli olduğuna dikkat edin. Burada katılaşma aralıkları analizdeki küçük değişiklikler için büyük ölçüde artar.
Sıvılaşma sıcaklık çizgisinin üzerinde alaşımların hepsi sıvıdır. Donma başladıktan sonra peltemsi bir hal alırlar. Katılaşma olarak adlandırdığımız donma bitiş sıcaklık çizgileri, bu sıcaklığın altında alaşımların tümü katıdır. Lütfen A ve B'nin her iki uç bileşim analizinde de solidus çizgisinin içe doğru eğimli olduğuna dikkat edin. Burada katılaşma aralıkları analizdeki küçük değişiklikler için büyük ölçüde artar. Ötektik analiz alaşımları aynı donma başlangıç ve bitiş sıcaklıklarına sahiptir, sabit bir sıcaklığa sahiptir, bu nedenle donma aralığı yoktur, ancak yine de gizli ısı kaybetmeleri gerekir, bu nedenle zaman gecikmesi olur. Sabit tek donma sıcaklığı çizgisini solidus çizgisi olarak adlandırıyoruz. Bu sıcaklığın altında tüm alaşımlar katıdır. Isıl işlem uygulayabildiğimiz bazı alüminyum alaşımları katı çözünürlüğe sahiptir. Bu, katı halde alüminyumun kristallerine çözünen alaşım atomlarını emebileceği anlamına gelir katı çözünürlük. Katı halde çözünen atomların göç edebildiği ve çözücü metal alüminyumun kristal kafeslerinde çözünebildiği veya absorbe edilebildiği durumdur. Metal atomlarını bir arada tutan şeyin metalik bağdaki elektron bulutu olduğunu unutmayın. Böylece tek tek atomlar yer değiştirebilir. Sıcaklık arttıkça atomlar genişler, böylece çözücü atomları daha fazla çözünen atomu emebilir, böylece katı çözünürlüğü sıcaklıkla artar, tıpkı şekerin ılık suda çözünmesi gibi artan sıcaklıkla artan katı çözünürlük çizgisi ileriye doğru eğimlidir ve bu çizgiyi solvus çizgisi olarak adlandırıyoruz. Katılaşma, atomların kristale dönüşen tek bir küp, çekirdeklenme oluşturmasıyla başlar. Katılaşan kristal, AB analizine sahip olacaktır. Soğuma devam ettikçe katılaşan daha soğuk sıvı katılaşma çizgisini takip edecek, böylece analiz çekirdeklenmeyi başlatan sıvıdan değişecektir. Katılaşan kristalin analizi çözünen B atomları açısından daha zengin hale gelecektir. Kimyasal analizde küçük bir değişiklik olduğu için bu, katılaşan kristal kimyasının dış katmanlarını değiştirecektir. Bu da kristalin bir çekirdek ve dış kimya sergilemesine neden olur. Soğutma, karot ile sonuçlanan alaşım değişikliklerinin katılaşma, hat analizini takip eder. Soğutma sıvısı sıcaklığı tek donma sıcaklığı olan katılaşma veya ötektik sıcaklığa düştüğünde, gizli ısı kaybedilene kadar tüm katılaşma durur, ardından kalan tüm alaşım A, B'nin ötektik konsantrasyonu olarak katılaşır. Katılaşan bu son metalin kimyası, iki yatay çizgi ile temsil edilen ötektik kimyası olacaktır. Katılaşan kristal, daha önce katılaşmış olanın etrafında oluşacak ve alternatif AB bantlarından oluşan bir lameller yapı olarak katılaşacaktır. Tamamen katılaşmış metal kristalleri, her biri A, B lamelli bir ötektik içinde çekirdek içeren farklı yönelimlere sahip çok sayıda taneden oluşacaktır. Burada, dersten öğrenimlerinizi geliştirmenize katkı sağlayacak ek kaynaklar bulabilirsiniz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.